Bir yıl geride kaldı. Diyarbakır halkına 2025 nasıl geçti diye sorduk. Gelin cevaplara bakalım. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
2025 yılı benim için yani şöyle söyleyeyim. Daha çok hep bizden aldı, yani verdiği güzel bir şey yok. İş hayatı gittikçe daha kötü oldu. Milletin açlıkla sınanması olsun. Ondan sonra çalışamaz hale geldiler. Geçim dertleri biraz daha çok bir eziyet olmaya başladı. Ondan ziyade her gün gelen zamlar, ondan sonra milletin kendi çabasıyla bir şeyler yapma dertleri daha bir çok yükseldi. Umarım 2026 güzel geçer. Diyebileceğim şeyler bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
2026'dan beklentiniz nedir?
Valla beklentiya me ji bo barışê ye ku barış be barış dixwazin em û beklentiya me başka hiç tişkî tune. Bira barış me re hebe wekî ne tişkî em naxwazin.
Yani yılların pek bir anlamı yok. Önümüzdeki yılda aynı şeylerin yaşanacağını umuyorum. Yani pek değişen bir şey olmayacak gibi. Ekonomik olarak hem de içinde bulunduğumuz hayat standartlarının kötü olmasından dolayı pek o kadar iyimser değilim.
Peki 2026'dan beklentiniz ne?
Yani 2026'dan tek beklentim var. Biraz daha güzel bir yaşam, daha iyi bir hayat şartı. Yani genel itibariyle az çok herkesin kendi görüşü de budur. Toplumdaki birçok insana sorduğunuz zaman böyle düşünüyordur. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.
2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Beklentilerimi pek karşılamadı aslında. Yani böyle sevdiğim akrabam olan ya da sevdiğim arkadaşlarım falan böyle gerçek yüzünü gördüm. Yani böyle acı verici bir yıldı. Öyle yani inşallah tekrar yaşanmaz.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
2026'dan tek beklentim üniversite kazanmak.
Umarım kazanırsınız.
<laughs> Umarım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Vallahi 2025 yılı biraz yorucu, gergin, sıkıntılı. Zaten gergin olmamak elde değil. Bakalım 2026'dan güzel dileklerimiz var. İnşallah güzel işler yapacağız, <laughs> güzel ticaretler yapacağız. Açılacak işlerimiz.
2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Vallahi hiçbir değişen bir şey olmadı. Ülke aynı şekilde devam ediyor. Biz de aynı şekilde gidiyoruz. Bakalım ne olacak.
Peki 2026'dan beklentiniz nedir?
2026'dan tek beklentimiz Amedspor'un birinci lige çıkmasıydı. Süper Lig'e.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar. 2025 yılından beklentiniz nedir?
Hiçbir beklentim yok.
Merhabalar. 2025 sizin için nasıl geçti?
Yani nasıl diyeyim? İyi, iyi değil de kötü gibi geçti.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Bir beklentim yok valla abla, açlıktan ölmeyeyim yeter de.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar. 2025 sizin için nasıl geçti?
2025 iyi diyelim, iyi olsun.
Bizim için yoksa memleket için?
Sizin için diyelim.
Bu nedir?
Diyarbekir'de.
Bizim için ne geçti? Valla biraz enflasyon yüksektir. Barış gelir. O umut var. O umudu taşıyorlar. Bizim halkımız işte Türkiye süreç var. O da iyidir. Onun için yani kuraklık da biraz var. Buna bir dua etmemiz lazım. Allah bereket versin bu dünyamıza.
Tofanlar, depremler vermesin.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Biliyorsunuz ekonomik krizden dolayı pek de iyi geçmedi. Yani gerçekten yani etrafa bakıyorsun, ekmeğin fiyatı arttı, mazotun fiyatı arttı. Biraz zor bir süreç geçirdik yani.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Ekonominin düzelmesini, sağlık problemlerinin bir an önce giderilmesini istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Berbat. Emekli için berbat. Emekli için berbat yani. Çünkü alım gücü sıfırlandı. Yani devletin, hükümetin buna bir çözüm bulması gerekirken hiç çözüm bulmadı. Çalışan memurlara 8 bin lira ayrıca bir zam vermesi, emeklileri geri plana bırakması, Türkiye'de bulunan tüm emekliler perişan halde.
2025 yılı aslında benim için karmaşık bir yıldı. Hani iyisiyle <laughs> kötüsüyle aslında öyle diyeyim. Geçirdiğimiz bir yıl oldu. Zorluklar her zaman oluyor. Önemli olan bunların üstesinden gelebilmek. 2025 yılı da öyle çok ahım şahım güzel geçti diyemem. Ama iyi veya kötü bunu idare edebilmek ya insanın elinde olduğu için. Genel olarak yani <laughs> fena değil öyle diyeyim.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Valla yani 2025 yılı normal geçti. Farklı bir şey yoktu.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
2026 yılı bölge için iyi bir yıl olur. Barışın oluştuğu bir yıl olur. Buna paralel olarak işte diğer gelişmelerin güzel olduğu bir yıl olur. Bu şekilde düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Hocam 2025 yılı şu anda hani ekonomik anlamda, finansman anlamda bence çok sıkıntılı süreçler yaşıyoruz. Gençler üstelik de hep uyuşturucuya maddeye düşmüş. Hani inşallah bu konuya devletimiz ve şu anki süreç el atar. Bu da inşallah 2026'ya da barış süreci olarak nitelendirir ve bu süreç inşallah hayırlara vesile olur.
Xaltê merhaba.
Merhaba.
İsal ji bo we çawa derbas bû?
Valla îsal hinkî baş e. Ev inşallah daha baş be.
Spas dikim. İsal çawa derbas bû?
Baş e, çi derbas be?
Hêviya we sala nû çi ye?
Sala nû çi ye? Em dibêjin kî bira barış hebe û bira nexweş be nika pir xeber din.
2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Kötü ya.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerim nelerdir? Sağlık, mutluluk, başarı, öyle.
Teşekkür ederiz. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Vallahi iyiydi. Yani ekonomik olarak biraz sıkıntılıydı. Ama ötesi yani her zamanki yıllar gibi yine. Ama maddi olarak zorlukları vardı.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Vallahi hayırlısıyla güzel, kazasız belasız sağlıklı bir yıl olsun öncesinde. Ötesi de ekonomik anlamda insanların rahat edebileceği bir dönem Allah eder inşallah. Oh.
Xaltê merhaba. İsal çawa derbas bû?
Xweş derbas nebû.
Yani beklediğimden kötü bir performans aldım 2025'te. Beklentinin altında kaldı biraz. Ekonomik olarak da biraz aşağıdaydı. İnşallah 2026'da düzelteceğiz. İnanmak istiyorum buna.
Ji bo min çawa derbas bû? Ya zanîngeh bû, min xilas kir. Ji wî alî de ez 25an de xilas bû.
Ji ber wî awî de ez piçekî kêfxweş im. Yani mamostetî qediya. Em li benda ew kê bûn, bi benda atamayê bûn. Lê ew jî piçekî zehmet e hindî.
Erê, ji sala nû hêviya we çi ye?
Sala nû bila Kurdî zêde zêde were axaftin di nav bi taybetî li Diyarbekir û bi giştî li Kurdistanê. Em ê kêfxweş bin. Ser sera ser çava spas.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Valla bizim için çok kötü geçti. Her şey bizi buldu 2025'te ama yıkılmadık, ayaktayız. Devam.
Peki 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Hiçbir şey beklemiyorum. Ama az bir kırtık huzur varsa yemin ediyorum çok ihtiyacım var. Ama az bir kırtık aşk kadar ha. Yok yok, her şey güzel geçti. 2025 de güzel geçti. Umut ediyoruz ki 2026 da güzel geçer. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür Merhabalar.
Çok mersi, sağ olun.
2025 yıl sizin için nasıl geçti?
Vallahi kötü geçti.
Neden?
Ekonomik olarak kötü geçti.
Peki 2026'dan beklentiniz var mı?
İnşallah daha iyi olur diyoruz. Temennimiz o.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
İyiydi.
İyiydi. Peki 2026'dan beklentiniz var mı?
İyi, Allah bilir. Allah bilir.
Teşekkür ederiz. Xaltî merhaba. Îsal ji bo we çawa derbas bû?
He?
Îsal ji bo we çawa derbas bû?
Çi? Xweş bû, baran tune bû wele. Xweş derbas bû, şükür Xwedê re, elhamdülillah. Hûn kîja partî ne?
Em partî nîne.
He, hûn partî nîne. Ser serê ser çavê min qîza.
Merhaba. 2025 yılı senin için nasıl geçti?
Bence güzeldi.
Peki 2026'dan beklentin var mı?
Yok.
Merhabalar. 2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Geçen yıllar nasıl geçtiyse şimdi öyle geçti.
Peki beklentiniz var mı yeni yıldan?
Baktığımız zaman pek beklentim karşılanmayacağını biliyorum yani. Ben emekliyim. Yani inşallah işçi ve memur arkadaşlarımıza sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
25. Valla abla pok gibi geçti. Ne geçti? Dur abi sigarayı atayım. Dur ben. 2005 nasıl geçti? Hiç güzel geçmedi abla. Battık zaten. Sanayide çalışıyoruz. 5 kuruş para bize yetmiyor. Zaten günde 3 paket sigara içiyoruz. 2026'yı bekliyoruz. Bakalım neler çıkacak ortaya. 2025 çok kötü şeyler başımıza geldi. İnşallah 26 çok güzel şeyler getirsin başımıza.
2025 yılı sizin için nasıl geçti?
Vallahi şu anlık kötü geçiyor ya.
Peki, Peki yeni yıldan beklentiniz var mı?
Daha da geçiyor. Ya barış olsun yeter bizim için ya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bi Kurdî ya bi Tirkî?
Bi Kurmancî.
Kurdî.
Kurmancî ye.
Kurdî ye.
<laughs> Na, zarave Kurmancî ye.
Ama zarave Kurmancî ye, lê Kurdî jî genelleme.
Tamam.
Gelemperî em dipirsin. Îsal ji bo we çawa derbas bû?
Bi rastî yanê xeberek heye dibe sal bi sal xwezî bi par. Lê her salek dimeşe sala beriya wî hinek tîne bîra meriv. Ji bo sala 2025 daxwaziya me aşîtikî mayende, aştîkî bi rûmet çêbiviya û hêviya me jî ew e. Hûn dizanin van demê dawî de Birêz Öcalan gavek mezin hat avêtin. Devlet, hikûmet pê re hevdîtin çêkir. Lê wî jî ji bo welatek demokratîk, welatek bi rûmet û aşîtîkî mayende were bikarkirin perspektîfekî da ber rêveberiya Tirkiyê. Hêviya me ew e sala 2026 ji bo tevahî gela bibe aşîtî û li herêma me em da artık êdî şer naxwazin. Em dixwazin kî devlet, hikûmet goh bidin Birêz Öcalan û li ser wî û hêviyê me gelek in. Lê ama em mixabin em îro dinêrin tiştekî em bêjin PKK gav avêt û tiştekî Rêberê Gelê Kurd Birêz Öcalan gotiye. Lê hêna em gavekî bi rûmet, em gavekî rast hê ji hêla dewletê, hê ji hêla em bêjin hikûmetê natiye avêtin. Daxwaziya me ve teqez van gava werin avêtin. Herkes goh bide van rûmeta goh bidin tişteke Birêz Öcalan gotiye û daye pêşiya em bêjin dewletê û hikûmetê. Em viya dixwazin û înşallah em dibêjin sala 2026 ê bibe aşîtî, bibe azadî û em dibêjin jin jiyan azadî serkeftin.
Xalo merhaba. Hûn çawa ne?
Saxbî spas.
Îsal ji bo we çawa derbas bû?
İsal, wala îsal ji bo me ne baş derbas bû.
Hêviya we ji sala nû heye?
Ê bawer bike her tim hêviya meriv ji salekî heye. Sala nû her tim hêviya meriv jê heye. Lê belê sal çiqas diçe xirab derbas dibe. Salê baş tune li pêşiya me. Yanî jiyan ev be, mirovatî ev be, nêrîna însana li hebûdî ev be, jiyan baş derbas nabe. Yani salê baş nexuyane. Em dixwazin salê baş derbas bibin lê bi Xwedê em nabînin.
Gelek spas dikim.
Sağ spas. Kîja?
Diyarbekir'de.
Diyarbakır.
Evet. Diyarbakır'da 2025 yılı böyle geçti. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.